Alan karşıda kanka. Direkt geçelim hızlı loot atında. Öne çekebilir. Bir önün infosunu çekelim ya.
Alan basıyor lan.
Ön ev daha güzel.
Geleyim mi?
Gel hızlı atla. Atla.
Ağaçtan bir bakıyorum ya. Kıyı boş gibi. Kapılar kapalı. Araba göremiyorum.
Kirek ya doluysa da burası.
Boş.
Pusan olabilir.
Tepe dolu aldık infoyu.
Arka kıyımızdan çıkmışlar.
Helal lan. Helalsiniz. Alan açacağım on saniye.
Bura dolu. Bir ana o şeytan üçgenini atmasın, nereye atıyorsa atsın. Burası da dolu. Arkamızı full tutacağız ha. Alanın kenarından köşesinden içinde kalacağız biz yüzde doksan.
Bu. Chicago.
Buradan çok güzel oynarız bak. Vura vura gideriz, ön tepemizi vururuz.
Öyle öyle. Aynen.
Bizim o üçgen tutmamız lazım. Üçgen bizim kıyıya falan çıkacak yüzerek büyük ihtimalle.
Ben bakıyorum, açım var.
Köprüden geçemez çünkü.
Ev dolu la.
Üç.
Bizim bura kalacak.
Orayı sal ya. Üçgene bakalım. Üçgen çok sıkıntı yaratacak yoksa bize. Bombamız yok. Fatih de açamayız.
Ay, üçgene infom olaydı.
Valla ben de.
Üçgen bak hareketleniyor. Çocuk burada. Üstüme mek geldi.
Üstüm araba. Eve gidiyor bunlar.
Aa köprüden geçiyorlar.
Ölecekler ki gelecek.
Köprüden geçiyor. Mek geçiyor köprüden. İki kişi.
Oğlum S S var birinin.
Ne yapıyor lan o? Bir kill daha var orada bak.
Kanka Mac kim? Gitsin beş elli altı alsın orada. Benim beş elli altı kanka gerek.
Kanka oradan bende de lazım da bu en son bunu alırız ya.
Şuraya yükselip alsanız oğlum.
Sonu.
He.
Neyse hadi ben çıkıyorum oraya.
Orada adam bitmedi ki bu arada. Bura bitti mi bura?
Orada iki nak var.
Bitti bitti.
Devamı kaçtı.
Bekle geldiler zaten.
Ge- gemi var.
Nerede?
Altımda.
Bu çocuğun meki de çekeyim ya. Belki lazım olur anasını satayım. Helal lan.
Helal helal.
Gel sana mermi atayım lan. Geliyorum sana.
Gel.
Kaç mermim var?
kırka kırk.
Mükemmel.
Geldiler.
Var mı daha?
Yok şu an.
Bekle.
Evet. Baskın bir hala ya. Onun devamı yüz bin öldü ya bu arada. Ben bir tık yükseliyorum ya. Buralar bizde zaten. Kill çekmeye bakacağım üstümüzde.
Geldi, diğer kilim de geldi. Size geliyor.
Kıyıdan adam koşuyor lan hangardan.
Oğlum.
Helal.
Siz alansınız, ben geldim size.
Bu ölür de.
Üstüm araba. Bunu vurabiliriz lan.
Benim benim mek takla attı.
Yanıyor lan o, yanıyor.
Senin araba gidiyor oğlum amına. Aa
Niyazi evdeki Uaz'ı
Bu
kıyıdan adam gelecek la.
getirsene.
Ne?
Kanka kıyıdan adam gelecek kıyıdan.
Niyazi evdeki Uaz'ı getir de arabaya vuralım.
Beyler kıyıdan adam gelecek.
Okey.
Öldü benimkin de adam gelecek oradan.
Ne dedi?
Alan öldü.
Batu söylediğini anlamadım ben ya.
Hayır hayır adam da gelecek oradan.
Ya Uaz al da Mek'i vuralım diyorum.
Şey.
Mek takla attı.
Vallahi çok geç anladım ya.
Beyler fight var lan.
Benim beş elli altım yüz yirmi tane.
Şu önümde bir adam vurdu açıkta. Buna Az.
Karşıda adam var.
Çok iyisin.
Helal lan sana.
Helal size oğlum. Bir daha var lan.
Ha New York salağı bu.
Onun devamı galiba benim önüme oynadı.
Bin Batu bin.
Ha önümdeler önümdeler.
Alan dışından hala adam gelecek. Nerede?
Ya öleceğiz kanka, sal. Boost varsa versene.
Biri daha var burada. Biri daha var uzak. Şu tepe taşta biri daha var bak.
Yok kanka.
Soldan alan dışından da koşarak gelecek var kanka.
Knock finish yemeyin gereksiz yere ha.
Yok sola dikkat edin, bu ön üstü taşta adam var. Koşuyor lan. Canı çok az. Bir. Alanı düşecek.
Striker'da bir şey var mı lan?
Yok.
Oğlum Striker'ı lootlamamışsınız ki amına.
Öldü bu çocuk.
Bana boost lazım kanka. Fazla boostumuz var mı?
Bizim tam şuramız adam yaşıyor ya. Yok kanka bende yok. Tepeden bagiler iniyor. Önüme geldi, bana geldi. Beni bilmiyor. Gördüm. Çok iyisin oğlum.
Helal.
Öne bakın, öne kill bakın.
Kulübenin içinde çocuk.
Alana oynamamız lazım.
Bu tepede adam nak var lan.
Çok iyisin.
Kulübenin içine bomba gitmiyor mu lan buradan?
Kulübe alan kanka. Kulübeye girmemiz lazım ha.
Bu içinde. Aynen vururuz. Tek kişi kanka. Yüzde yüz.
Ama en tepede dolu.
Ben tepeden akım var da onun arkadaşım bilmiyorum.
Beyler gelin kulübeye girelim.
Oğlum sağdaki dağa baksanıza. Sağda adam var ha.
Kulübeye girelim, alana girelim, ondan sonra bakarız. Atla gel.
Siz girin, ben alan dışı koşarak geleceğim. Hızlı girin.
Batu atla gel Batu.
Kanka bilmiyorum. Ben zor gelirim.
Oğlum bana uzak sıkıyor ya.
Oraya kadar inmen yanlış ki senin. Helal lan.
Öldü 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 öldü.
Seyfim Arda.
Yedim. Evden yedim. Sisleyip gelmen lazım, ev görüyor.
Kanka bir tane sumon var, onu attım, geleceğim.
Hadi lan sendeyiz.
Sağ sol yapıp gireceksin kanka.
Helal lan sana.
Tamam öldü.
Gel.
Tamam sonra beni de tutarsın.
Oğlum sağımız da var lan. İnşallah smoke'tan piklemez.
Yo yo sağımız yok. Sağımız yok.
Burada smoke var kanka.
Ha.
Var oğlum var. Beni vuranlar var.
Hatin dağı olabilir.
Fatih'in dağından olabilir. Ben nak aldım, kilim gelmedi.
Kerem atla gel.
Varsa ikidir. O da şu an inşallah.
Ben tam aynen böyle koşuyordum vurdum. Oğlum vurmuş olmasın? üç kişi var diyor.
İki tepe o zaman bak, benim kilim gelmedi çünkü.
Sağda adam var lan, koşuyor.
Onu vurdun. Tepe
T kırk yedi
Beni vuranlar bunlar.
çekin, dağın altında oynayacağız.
ya ora.
Alanı, alanı smoklayın artık.
Yok smoke yok.
Arabaları da almamız lazım.
Bende de yok.
Evde çıkıyor bak beyler.
Evden biri atladı kanka.
Tamam bizim yerimiz güzel ya.
Sağ alta bakın, sağ alta sağ alta.
Çocukların hepsi bana bakıyor.
Helal. Altınız kaldı.
Alttan nak var.
Biri geçti, biri geçti, biri geçti.
Helal, son bir. Son bir, son bir.
Hayır hayır.
Tamam iyiyim iyiyim.
Ben de tutarsın can bastıktan sonra.
Arada smoke için taraf geldi.
Bak bak adama bak, adama bak.
Ananı ya, kill alacağım diye var ya nak yedim ya.
Ananı sikeyim. Helal lan sana. Oğlum mis gibi oyun oynadık.